Luna hep makyaj yapıyorsun ya. Sabah akşam sabah akşam makyaj ne zaman duracak? Oliver zaten durmayacak. Ben makyaj seviyorum ya. Luna ama çok fazla makyaj yapıyorsun ya. Ah günaydın, yine makyaj kavgası mı yapıyorsunuz? Evet, makyaj yapmamı engelliyor Oliver işte. Ya, Luna zaten her gün makyaj yapıyorsun ya. Bir yetmedi mi? Oliver bakım yapıyorum. Bakım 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 bakım. Ay tamam Lunacığım, bakımmış. Her neyse şunları koyayım da. Gidip makyaj masanda yapsaydın ya. Niye buraya getirdin? Bilmiyorum Oliver ya. Ben buraya getirmeyi seviyorum. Dinlen, dinlen. Oliver beklediğiniz biri mi vardı? Yok. Yine beklediğiniz biri mi vardı? Ben nereden bileyim ya siz? Aa, Oliver'ın bankada çalışıyor ya. Belki banka çalışanları gelmiştir. Öyle bir şey olmaz ki. Şöyle şunları koyayım da sonra bakalım kim olduğunu. Bir bakım yapmadım ya. Diyeceğim de bak yaptım bakımı da. Gel ya beraber bakalım. Ben de geleceğim. Oliver gidip burada dikilmek yerine gidip baksaydın ya. Tamam bakıyorum. Gidiyor bir daha. Gidiyor bir de. Luna gel hadi biz de gidelim. Tamam. Aa, Luna çocuklar bizden nasıl erken geldi? Hani bakayım. Aa, çocuklar siz bizden nasıl erken geldiniz harbiden? Anneciğim vallahi şöyle bir şey oldu da. Şimdi ben Yuki'nin sütünü doldurmak, biberimi doldurmaya gitti. Ondan sonra kapı çaldı, zil çaldı. Ondan sonra biz baktık. Anne ben bunu açamadım. Hangisi açıyoruz? Şunla. Şu birinci olan şeyle. Öyle hadi aç sen aç. Tamam ben açayım. Aç, aç tamam. Su. Bakalım kimmiş. Zaten Ronaldo? Ne? Niye şaşırıyorsunuz ya? Ne? Ronaldo? Aa! Abi! Ronaldo şimdi sen niye geldin? Bize niye geldin ki? Şey ya uğramaya geldim işte. Kahve var mı? Çay var mı içelim? Ronaldo çay mı içiyordu Oliver? Anne ben korkuyorum bu adamdan. Korkuyorsan gidebilirsin. Olur.
Olur. Evde çay var mı? Var. Gel olur. Ronaldo ay bana futbolda nasıl penaltı yapıldığını öğretir misin? Öğretirim tabii ki. Gidelim. Geçelim içeri. Hadi gelin geçelim. İnanmıyorum nasıl bir sabahtayız. Evet Ronaldo gördüm dünkü penaltını ya, çok heyecanlıydı. Çok iyiydi ya. Ronaldo bizim evde ne işi var ya? Nasıl geldi bu? Nasıl, ne oluyor? Niye çay demledim? Ne oluyor burada? Biraz kurabiye yiyeyim. Kendime geleyim. No!
Yerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum.
Ne oluyor?
Gökler
Ronaldo bile düştü. Ne yaptınız? Bilmiyorum. Luna, Luna. Ne oldu? Karşı komşuya bak. Niye bakayım ki? Bak işte önemli. Bakayım. Oha yangın çıkmış. Oliver yan komşuya yangın çıkmış. Tamam çıksın. Burada Ronaldo gel var ya, gel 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 Ronaldo'ya konuşacak. Ay Ronaldo ya boş ver ya. Kedicik her şey iyi mi yine? Ya bence Ronaldo'yu her şey bilir ya. Yine iyi misin? İyiyim. Ne oldu ki? Ne oldu ya? Her şey garipleşti. Ronaldo nasıl geldi? Neler oluyor? Nasıl komşuda yangın çıktı? Biraz sıcakmış. Ay ben kendime çay koymaya gidiyorum. İsteyen var mı? Yok yok sen çay koy kendine. Ben Ronaldo'ya sohbet ediyorum. Tamam. Oğlum gel. Gel sen bunları mal olma ya. Tabak. Bardak gitti her neyse gel gidelim. Sen bunları olma ya, mal olma. Yine gelsene, neredesin sen? Geliyorum. Yine. Yine. Yine alo. Yine gelsene. Efendim Luna geldim. Gel sana şeyini doldurayım. Şöyle kahve şeyimi doldurayım da. Ay sizinkiler buradaydı ha. Luna bak bu sefer brokoli olmasın lütfen. Yine brokoli yiyeceksin ha. Brokoli yemeyeceğim diye bir şey yok. Sağlıklı bir şey.
Hoş geldiniz. Ya, ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor? <gasps> Ne oluyor burada? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin geçin içeriye. Anne bunlar kim? Ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar misafirler geldi, gördün mü? Buna misafir, Oliver misafir olduğuna emin miyiz? Ne oldu ki? Bu kadar misafir sonra nasıl yetecek? Sandalye getiririz. Yok akrabalarımız gelseymiş. Zaten evlilik yılımızda gelecekler ya evlilik. Doğru diyorsun gelecekler ama birazcık abartı değil mi gelmeleri şimdi? Hem bunlar ünlüler niye geliyor bizim evimize? Ne biliyor musun? Yok ya bilmiyorum ben de. Niye bütün ünlüler geliyor evimize? Ben bilmiyorum. Abart istersen bir sürü ünlü geldi evimize haberin varsa. Abartmıyorum. Allah'ım. Gel. Gel. Vallahi ben burada kalamam. Ben de Yumi'nin yanına gidiyorum. Vallahi dayanamıyorum, ben gidiyorum. Anne kalalım. Hayır. Gitmek kalmak yok. Gel bakayım kucağıma. Sen gidersin kesin. Gel bakayım kucağıma. Anne bak oraya. Ne oluyor? Ne? Ne oluyor evime? Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Gel yine gel gidiyoruz yine. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Tek yemeğe gidiyoruz. Ay bunlar ne alaka ya? Al şimdi şunları. Ay bunu giyeyim giyeyim. Al şimdi şunları. Çocuklar gidiyoruz hadi. Gel yine sen de gel yukarı gidelim. Vallahi başka bir çare yok. Artık Yumi'nin yanına gideceğim. Yin Luna! Ne oldu bu kısada? Ben gidiyorum vallahi. Ne oldu ki? En fazla ne oldu? Hayır.